Yalnız herkesin bir kere daha kendini gözden geçirerek falan şöyle yapmıştı, filan böyle yapmıştı, falanın eksiği, filanın gediği, falanın kusuru, filanın kusuru. Bunlar beni çok alakadar etmez. Ben kusurların hesabını Allah'a karşı verecek insanım. Ben bana düşeni yapmalıyım demeli. Herkes adeta tek başına yürüyor gibi yürümeli. Bu hadis-i şerifte ifade edildiği gibi diyor ki sağa baktı, asker dökülmüş, kimse kalmamış. Sola baktı, yine asker dökülmüş, kimse kalmamış. Tek başına kaldığını görünce atını mahmuzladı, ileriye sürdü ve bir daha geriye dönmedi. İşte her fert. Kimsenin durumu beni alakadar etmez. Benim halimi bana sorarlar. Beşikten mezara kadar ninnim bu, türküm bu, şarkım bu, bestem bu, güftem bu. Oldu mu olmadı mı? Bence hırs caiz değil de fakat bu mevzuda caiz. Harisun aleyküm derken Kur'an-ı Kerim Efendimiz'e size karşı çok haris. Bir taraftan onu tadil ederken bir taraftan da o muhteşem tabiatın teşrihini yapıyor. Hırs caiz değil fakat o sizin hidayetinize haris. Böylesiye bir hırsla bu insanlığı nasıl kurtarırız? Böylesiye bir hırsla.